Günümüzde ekmekler çok çeşitlendi. Artık beslenmek, ekmeğin buna katkısı oldukça gündemde. Eskiden sadece köylülerin yediği kara ekmek bugün sofraların baş tacı halinde ve de bu güzel bir şey oldu. Siyah ekmekle beyaz ekmeğin arasındaki un farkı var tabii. Siyah ekmek daha faydalı niçin? Çünkü unu yaparken daha az işliyorsunuz. Beyaz ekmek İngilizcesi bleach dediğimiz çok prosesten geçtiği için bembeyaz hale geliyor. Halbuki buğday ilk öğütüldüğünde zaten koyu renkte. Onlar da aralarında pek çok çeşide ayrılıyorlar. Çavdar, kepek, bir de mısır unu. Şimdi mısır ununu profesyonel kullanıma göre yapılan mısır unları var ve satılıyorlar. Bunları artık süpermarkette de bulabiliyorsunuz. Ancak diyelim ki bulamadınız, normal mısır ununu süpermarketten alıp beyaz unla karıştırarak, yani oranınız 500 gram bir unsa bunun 200'ünü mısır unu, bunun 300'ünü beyaz un gibi kullanabilirseniz sonuçta güzel bir mısır ekmeği de elde edebilirsiniz. Un çeşitlerinin hepsini çeşitli baharat, tereyağı yahut da ceviz, fındık, sarı üzüm, hatta siyah üzümle dahi yapabilirsiniz. Ama bunlar da hep kuruları tercih etmenizi, onları bir gece önceden ıslatarak yumuşatmanızı tavsiye ederim. Ekmeğin çeşidini belirleyen şey ana maddesi olan undur. Dolayısıyla seçeceğiniz un sizin ekmeğin hangi çeşidini yapacağınızı belirler. Diğerleri de onun güzellik aksesuarlarıdır.